Artık sevgili yapmak yasak. Birazdan buraya imza atacaksın ve finish. Derin! Derin! Gel bir. Derin, şuraya imza atar mısın?
Nereye?
Ya şey, sosyal medya için şuraya bir imza at.
Niye?
Ya imza at, kanıt istediler video için, hadi ya. Atacağım onları. Hadi.
Kalem yazmıyor.
Hadi at imzanı.
Benim imzam yok ki. <laughs> Ee?
Tamam.
Bu ne ya?
Heh.
Bu ne?
Tam sevgili yapamayacaksın da.
Niye sevgili yapamıyorum?
otuz yaşına kadar artık hiçbir şey yapamayacaksın. Kanıtlı bir şekilde imza var. Hem video hem kağıt.
Ama zaten şu an benim sevgilim var ki.